Evet. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Hemen bakalım. Bugün yapacak çok işimiz var. Bugün tay var. Tay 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 tay. Outdoor var. Ee, bir şey daha vardı. Ne vardı lan? Ha, Clementoni var. Bir de onu yapmam lazım. Bunları kırtasiyede dibini sıyırmam gerekiyor. Duracell'in kodları var. Yine çok işimiz var ya. Allah. Yine bayağı işimiz var. Neyse, bu arada biz kendi levazımatımızı temizleyelim ki levazımat canım. Bu aralar beni en çok mutlu eden şeylerden bir tanesi Pipom ve Pipo'nun o ağızda bıraktığı tadı çok seviyorum. Fırçamı buldum bu arada. Çok enteresan bir şekilde. Bu fırça bu böyle temizleme işlemlerinde baya baya iş görüyor. Güzel oluyor. En azından pipo sağlığı önemli. Çünkü sonuçta bir zamanlar yaşayan bir organizmayı sürekli yakarak ve sürekli yani sürekli yakmıyorum. Şöyle altı tane pipom var. Ona bakayım. üç tanesi burada. Bir bu var. Bir işte şu an temizlediğim bu var. Bir de bu var. Bakayım, dördüncüsü de buralarda bir yerdeydi. Nereye gitti lan? Yerim düştü. Vay arkadaş. Neyse, bulamayacağım şimdi. Bir tane daha var işte. Benim altı tane pipom var. Onlarla normal şartlar altında bir pipo kullanıcısının sekiz tane piposu olur. Bunlardan biri yedek, yedisi her güne ayrı ayrı olur. Neden? Çünkü ağaç yandığından mütevellit Ee, bir hafta dinlenmesi gerekiyor. Ki sağlıklı ve aromatik açıdan güzel bir şey olsun. Ağızda tat bıraksın. Tabii bu arada benim pipo temizleyicim yine bir yerlerde, çantamın içinde herhalde. Bu da güzel. Fumar. Borkum. Borkum. Güzel bir tütün. Tavsiye ederim. Nereden? İspanya'dan bir arkadaşım getirmişti. Daha sonra Türk olan arkadaşım İspanya'ya gittiğinde getirmişti. Güzel. Böyle ağzınıza ağzınıza su yapmayın. Yani, tabii özendirmek gibi olmasın. Tabii böyle şeyleri YouTube algoritması kesinlikle beni aforoz edecek ama olsun, seviyorum. Bir de mesela size bir trik. İçinden odun çıktı. Odun, odun. Size bir trik. Mesela şeyiniz kuruduğunda, tütününüz kuruduğunda seviyorsanız şayet portakal kabuğu olur, elma kabuğu olur. Böyle ince kesip tütünün içine bıraktığında o onu nemlendiriyor. Yapın. Kullanın. Güzel oluyor. Deneyin. Bir de şöyle bir şey var. Bu aralar Pipo, e, Pipo'yu sevmemin fiziksel olarak en sevdiğim yanlarından bir tanesini söylemek istiyorum. Sakallarıma yakıştığını düşünüyorum. <laughs> Çok şekilciyim ya, kahretsin. Yine yakanmamışım ki. Bu videoyu da çok fazla kimse izleyeceğini düşünmüyorum ama işte böyle kendi kendime. Kendi kendime, kendi kendime konuşmak hoşuma gidiyor. En azından bunu videoya karşı yaptığın zaman deli olmuyorsun. Video çekiyor oluyorsun. Bu da böyle bir anı. Sizinle de paylaşayım.